Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri Bakara suresi 3. paragrafı Münafıklar bölümünü Rabbim Celle Celaluhu وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah gözlerinde götürür. Şa'allahu dedi. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ. Hocam lev eradallahu dese bir mana değişir mi? Kur'an'ın bu ince bakışı. Mealcı meal yazıyor. Çoklarda Arapça bilmeden ha. Türkiye'de 300 meal varsa %50'si hiç Arapça bilmiyor. Oradan buradan kopalıyor, fotokopi yapıyor, yazıyor. Allah korkusu yok ki. Lev şa'allahu dedi bu ayette. Lev eradallahu deseydi, irade ile meşiyet arasında fark nedir? Niye şa'allah dedi, eradallah demedi? İ'lamen bi enne zimame kulli şey fi yedi kudretihil kulliyeti tamme. <coughs> Her şey Allah'ın elindedir. Lev Allah'tan anlaşılır. Allah'ın kudreti külliye-i tammesi her şey dizgini, mekalidi Rabbimizin elindedir. Senin meşiyetin nasıl? Seninki cüzidir. Ama teşaune illa yeşallah. Allah istemediği anda sen isteyemezsin. Senin meşiyetin cüz'idir. Allah'ın meşiyeti küllidir. Senin meşiyetin Allah'ın külli meşiyetinin gölgesinden çıkamaz. Ama hocam bu cebriyelik olmaz mı? Allah sana bir nevi kesp de sinyal da vermiş. Biz buna kesbi cüz'i, cüz'i ihtiyari, cebriye gibi düşünülmez. İz meşiyetül insani la tekun illa ba'de meşiyetillah. İnsanın meşiyeti Allah'ın meşiyetinden sonra olur. Ve ma teşaune illa en yeşâ Allah. Ayet var. Bi hilafi iradetihi, insanın iradesi ile değil. Haysu tetahassalu min gayri en tetekaddemaha iradetullah fe beynehuma umumun ve husus. Benim bildiğim bu cümle biraz bana zayıf da gelse bazı alimlerin tespiti doğru. Meşiyet ile irade arasında hususi mutlak vardır.
Şimdi ve ma teşaune illa en yeşa Allah, bu kesin karardır. İrade amdır. İrade bazen kesin karara bağlı, bazen Allah irade eder yapmaz. Teşaune dedi acilen fiilen olur. Muhakkik İslam alimleri meşiyet ile irade arasındaki farkı koymuşlar. Arada umum husus mutlaka var. İrade amdır, meşiyet hastır. Önemli bir yerde kesin yaparım, meşiyeti kullanır. Ama genel bakışta iradeyi kullanır. Onun için ve ma teşaune illa yeşa Allah, bir de başka bir ayet daha var. İlla meşiyet demediği anda ben yarın bir iş yaparım, meşiyet demeden olmaz. Demek her şey Allah'a bağlı. Bu kadar yetinelim. Ve emma ifradu sem'i ve cem'ul ebsar. Lezehebellahu bi sem'ihim dedi. Ve ebsarihim cem'le getirdi. Bak sem' müfrettir. Geçen derslerde de öyle oldu. Öyle de sem' hep müfret gelir. Bir de sem'i ebsardan evvel getirir. Müfret getirir. İşare ile ifrad-ı mesmu'i ve taaddudil mubsari. Doğru, geçen de söyledik. İnsan bir böyle bakar ayrı görür, bir böyle bakar ayrı görür, bir böyle bakar ayrı görür. Taaddüt var. Ama sem' böyle duruyorsun, her yerde aynı sesler gelir. Neden hocam sem' genelde basardan evvel gelir? Yaratılışa işarettir. Sem'in faydaları daha çoktur. Niçin sem'in de getirdiği anlaşılıyor. Yaratılışta da halken öndedir. Sem'in faydaları çok. Adamın gözü yok, kulakları var. Yine yaşantıya devam eder. Ama kulakları olmadığı anda çok şeylerden mahrum olur. Sonra dedi ki innallaha ala kulli şeyin kadir. Ayetin sonunda böyle dedi. <coughs> İnnallaha ala kulli şeyin kadir. Sem' dedi ki ebsar. Bak ses geldi. Zeheballahu bi sem'ihim ve ebsarihim. Demek bazen hızlı ses kulakları götürür. Onun için sem geldi ya. Şimdi sen bir çocuğa böyle füceten bağırsan ne olur? Ölebilir.
Bu işaret yok mu? Var. Sem'in için söyledi. Işık füzeten gözüne vursa kör olabilir. Onun için eskiden şöyle ışık getirir gözünün önünde böyle gözleri kör eden metot da var. Kulağa da, sem'e de hızlı bağırsan adam ölebilir. Bir bağ var mı yok mu? Biraz evvel nefhi kimden bahsettik? Nefsi surden bahsettik. Demek çok bağırma insan korkudan ölebilir. Bağ yok mu? Adam diyebilir hocam İsrafil'in nefhi, öflemesi ölmeyle ne alaka? Var. Füceten büyük bir ses versen adam sarsılır, hatta nice çocuklar ölebilir. Çocuk taşıyamaz. Onun için sem'i geçirdiler. Evet, son cümle tezyil olarak İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Allah'ın her şey üzerine kadir olduğunu, bu bir fezlekedir. Allah'ın kudreti tamdır. Zerreden mecerreye, arşten ferşe, her şey onun elindedir. Kimse onun elinden kurtulmaz. Haddini bilin ey münafık kılıklılar demektir. Bir nevi tehdittir ha. Bu son cümle tezyil ve önceki cümlelerin fezlekesi ve tehdidi ihtiva eden bir cümledir. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Allah sizin burnunuzdan fitil fitil çıkarır demektir. Ey kıyamete kadar bir tehdit. Zira Allah imhal eder, ihmal etmez. Şimdi <clears throat> inneyi getirdi. Dikkat edin. İnnallâhe. İnneyi başta tekit için getirdi. Allah dedi. İnne Rabbe demiyor. Kadir. Fail sigası dedi. Kadir. İsmi faal demedi. Buradan için bir de ala kulli şeyin. Bu da ta'mimi ifade eden her şey. Adam komünisttir hocam, sen her şeye Allah kadirdir. Kendi gibi de bir Allah yaratar mı? Sen ala kulli şey dedin ya. Komüniste bir, ateiste bir söz düştü, öyle değil. Allah kendi gibi Allah yaratabilir mi? Bu soruya karşı ne diyeceksin? Evet de dersen bela, hayır da desen belaya girdin. Evet desen ve belki Allah'lar çok, kendi gibi çok Allah yaratmış. Tevhid yok ki. Yapamaz dediği anda o aciz Allah'ı bırak ya. Kendi gibi bir Allah dahi yaratamaz. Ne diyeceksin? İnna Allah ala kulli şeyin kadirin, muhal olmayan. Senin söylediğin muhaldır.
Meseleyi anladınız mı? Hatta senin soru değildir, demagojidir. Allah ne demektir? Ondan daha üstün, onun gibi olmaz. Leyse kemisli şey. <laughs> Sen şimdi mislini istiyorsun. <coughs> Ağzından çıkan kulaklarını işitiyor mu? Bu ayet delilun inniyyun alel mezbur. Mezbur neydi? Münafıkların girdiği zorluklar. Münafıkların yaptığı ehli imana karşı tavırlar. Münafıkların vahyi kabul etmeme filmler. Sizin burnunuzdan tane tane çıkartabilirim. Çünkü her şeyin kadiri mutlak benim diyor. Buna delili inni diyorlar. Delili limmi, bir de delili inni. Bir de i'lamun. Bu fezleke ifade eder ki bi enne kudretehu teala la tetekayyedu bil esbab. Benim kudretim sebeplere bağlı değildir. Ya bizim küçük kudretimiz, gücümüz sebeplere bağlı. Mesela araban olsa biraz daha fazla kaldırırsın. Araba olmadığı anda gücün az olur. Sebebe bağlı. Ama Allah'ınki sebebe bağlı mıdır? Bir de Allah'ın kudreti zatiyedir. Yani la tetegayyeru fiha. Allah'ın kudreti değişmez. La tegayyure fiha. Bir de lazimedir. Allah'a bu kudret gereklidir. La takbelu ziyade ve nuksan. Allah'ın kudreti eksik olur, ziyade olur. Bunları deme hakkına sahip değilsin. Çünkü Allah'ın kudreti bizim kudret gibi değil. Allah'ın kudreti şamile-i, kamile-i, tammedir. Bizim kudret de küçücük. Allah sana izin verse kalkarsın ve illa kalkamazsın. İzin verse yürürsün ve illa yürüyemezsin. İzin verdiği anda anlarsın ve illa anlayamazsın. Senin varlığın yokluk gibi. Mümkün kısmındansın, mümkün. Evet. <coughs> Onun için komünistlerin sözü düşer. Allah'ın kudreti esbaba bağlı değil. Allah'ın kudreti zatiyedir. Allah'ın kudreti lazimedir. Allah'ın kudreti muhala taalluk etmez. Eşyalar üçe bölünür.
Bak muhal var, kudret buna taalluk etmez. Niçin? Zıtlık ifade eder. Muhal ne demek? Olmuyor. Bir de olsun. Ağzından çıkan kulaklarını işitiyor mu? Bir de vacibül vücut var. Bu da Allah buraya girer, öyle değil. Vacibül vücut sırf Allah'tır. Üçüncüsü ne? Mümkün kısmıdır. Benle sen. İnsanoğlu mümkün kısmına girer. Allah Celle Celaluhu vacibül vücude girer. Allah'ın şeriki, Allah gibi bir Allah, Allah kadar büyük bir taş, öyle de diyorlar. Bu muhala girer. Allah'ın kudreti lazime ise, zatiye ise Allah'ın kudreti başka bir şeye taalluk etmez, muhala taalluk etmez demektir. Dolayısıyla muhaldır ama olsun demek ne demektir? Müşagabedir. Demagojidir. Lafı laf için laf yapıyor. Soru değildir. Evet. İkinci bir meseleyi de münafıklar hakkında ikinci darbul mesel. İki tane darbul mesel okuduk. Meseluhum kemeselillezi istevkade nara. Pert olmuş münafıklar. Yani içi dişi tamamen kronikleşmiş hasta münafıklar. İkinci ev kesayyibin mines sema fihi zulumatun ve ra'du ve berk. Burası da yani bazen gider, bazen gelir, bazen vahiy kabul eder, bazen kabul etmez. Git gel içinde olan münafıklar. Aslında en çok onlar ha. Bu ikinci mesele neye benzetti? Matar dedi, değil gays dedi. Sayyib, şiddetli yağan yağmur. Yağmur yağarken ne olur? Yerleri ihya eder. Yağmur gökten iner. Niye İslam'ı yağmura benzetti? Kesayyib'in niçin söyledi? İslam kalpleri ihya eder. İslam da Allah'ın vahyi gökten iner. O da kalpleri ihya eder. Yağmura benzemesi mükemmel bir teşbihtir.
Onun için matar yağmur dedi ha. Matar inerken gecede onunla beraber karanlıklar yok mu geceleyin? Onunla beraber şimşekler, yıldırımlar yok mu? Var. İşte bu münafıkları böyle nasıl anlarsınız? Münafıklar, onların kalbi kapkara fikirler ve küfürle kapsandığından dolayı kalplerin içinde zulmet karanlığı var. Onların kalbinde şimşek var. Bir de yıldırım da var. O yıldırım şimşek nereden gelir? İslam'dan. Vahiy böyle ikide bir pırıltı verir kalplerine. Kalplere işaret ediyor, ışık saçıyor. Bir de gür bir tevhid sedası vahiy ifade eder. Evet. Onların kafasındaki tüm şüpheler karanlıklara benzer, öyle değil. Yahudilerin, yani münafıkların kalbindeki şüpheler birer karanlıktır. Bazen de hakkın ışığı, pırıltısı yok mu? Var. Bazen de hakkın gür sedası kulaklara bile vurmuyor mu? Vuruyor. Vururken biraz yürüyorlar ha. O atmosferde biraz yürüyorlar. Yine onları yeniden karanlıklar kapsar. Münafıkların haleti ruhiyesini ifade eder. İkinci istiare-i temsiliye ya da ikinci genel manada teşbih, karanlıklar arasında yüzen bir toplum. Şüpheler arasında kafaları şüphelerle dolu, kalpleri şüphelerle dolu. Sorularla bunları her an çalabilirler. Asrımızın sanal alemde nice atmosferlerde bu çeşit insanlar doludur. Karanlıklar içinde. İslam acaba doğru mudur, değil midir? Kur'an Allah'ın kitabı mıdır, değil midir? Peygamberler ya deistler gibi olsa neden peygamberler gelsin ki? Allah peygamberleri niçin göndersin? Acaba son peygamber Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cidden peygamber mi? Elimdeki Kur'an vahiy diyor. Acaba kendisi mi yazdı?
Ya da ateistler gibi Allah olsaydı bir gün görüşürdük. Acaba Allah var mı? Bundan sonra kıyamete gidilir diyorlar. Acaba kıyamet bizi bekliyor mu? Yoksa ot gibi gelmiş saman gibi mi gideriz? Bu şüpheler içinde olan çok insanlarımız yok mu? İşte bu ikinci tabir evkesayyibin bu münafık kılıklı şüpheler içinde kaybolmuş bir toplumun ruhunu yazıyor. Asrımızın hastalığı bu. Onun için Rabbim kendi çıkılsın. Kur'an'ın önce Allah'la başlar. Allah'ı ispatlama 10 tane katı delil. Ondan sonra Kur'an'ı ispatlama 10 kat'i delil. Ondan sonra peygamberlerin, özellikle son peygamberin peygamber olduğunu, Allah elçisi olduğunu 10 kat'i delil. Dördüncüsü kıyamet sahnesi gelecekte gelir. O da 10 kat'i delille dua edin inşallah böyle bir risale yazmaya gayret ediyorum. Yarıdadır inşallah çıkar. Rabbim kendi çıkılsın. İnsanlarımız sanal alemde beyinleri dolu. Bazen ışık gelir. Bazen bir ser hak sadası, gür ses gelir. Biraz uyanıyor. Ama 2 dakika sonra yine karanlığa, yine şüphelere ve yine o şüpheler çamurunda kayboluyor. Onun için ikinci darbul mesel, münafıklarından bahsederken asrımızda nice bu hastalıkla hastalananları ihtiva eder. Allah bu davanın haykırışını ilmen bize de size de nasip eylesin, imkanları versin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.